Bu araç kesinlikle trafiğe çıkamaz. Nasıl çıkamaz ya? Olur mu öyle şey? Bu bilibüs okulumuzun servis bilibüsüdür ya. <laughs> Bak kardeşim bunun yeri olsa olsa minibüs müzesidir. Neyse biz bunu şimdi alıp götüreceğiz. ÖTV yasasına göre bu hurdaya karşılık yeni araba aldığınızda vergi ödemezsiniz. Ya tamam ÖTV, MÖTV, vergi, mergi de... Ne? Yeni araba mı? <laughs> Ya zaten biz bunu zar zor aldık ya. <laughs> Ya abiler lütfen yapmayın ya. Ne olur ya rica ediyorum ya. Ekmek teknemizle oynamayın lütfen ya. Tekneyse karada ne işi var bunun? Alın götürün o zaman denize atın kardeşim. Abicim amirim öğrenirse vallahi billahi beni öldürür ya. Canım alın ama mülübüsü almayın ya. Ne olur ya lütfen ya. <laughs> Hayrola memur bey ne vardı? Bu sağlığa zararlı burada sizin miydi? Hurda mı? Ne hurdası kardeşim? Hoş gibi araba bu şerefsiz. Bırakın da burada dağılmasın bari. Sonra parça parça götürmemiz daha zor olacak bizim için. Seni bir yerden tanıyorum ben. Liseyi nerede okumuştun bakayım sen? Cumhuriyet Lisesi'nde. Tabii ya tamam işte. <laughs> ben Üsküdar Cumhuriyet Lisesi'nde senelerce öğretmenlik yaptım. Orada tanıyorum seni tabii. Numaran kaç senin? 587. Ama ben Mersin Cumhuriyet Lisesi'nde okudum. Yapma ya. Neyse, biz şimdi gidip burayı bir an önce götürelim. Hemen, hemen minibüsün üstüne çık. Eğer minibüsü götürürseniz kendimi aşağı atarım diye parala kendini. Bağır, ağla. Evredersiniz emredersiniz amirim. Hey bir dakika ne oluyor? Bırakın minibüsümü. Dokunmayın minibüsüme. Bak eğer minibüsü götürürsen iş Atarım kendimi bak. Aa, Vallahi abla ne oluyor orada? O menlan değil mi minibüsün üstündeki? Ben kendimi intihar edeceğim diyorum ya. intihar edeceğim ne ya. Ne yapıyor abla orada? Kendimi vallahi billahi buradan intihar ederim ha ona göre. Vallahi yapar memur bey o benim sağ kolum kurtarın sağ kolumu lütfen memur bey. Hiç açmam atarım kendimi ha. Sağ kolunuza söyleyin o zaman saçmalamasın insin aşağı. Bakın Bilef bilef, yapmıyorum ha! Atarım diyorum kendimi! Atamazsın! Atarım kardeşim ya! İyi, at o zaman! E. Ahanda atıyorum ben bismillah! Aa, o, salak herif! Aa. Kim dedi sana hemen Aa. kendini at diye? Sana kırdık haberim ya! İyi oldu, keşke kafanın üstüne düşseydin salak! Salak haberim, oy oy oy! Yürü, al, al, yürü! Al. Al, al, al. yürü. Al. Al.